Asayiş ve güvenlik işlemleri tamamlandıktan sonra çok güzel tabiatımızın, tarihimizin, doğamızın, gastronomimizin, kültür turizminin maalesef çok iyi bir şekilde kamuoyuna aktarılamadı. Tam tersine yanlış algılarla Bingöl'ün kamuoyunda yer ettiğini öğrendik. Bu doğrultuda Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz Beyefendi istişare ettik ve Bingöl'ün bir turizm master planına sahip olması gerektiğini düşündük. Bununla ilgili belediyemizle, üniversitemizle, Kalkınma Ajansımızla, Kültür Turizm İl Müdürlüğümüzle bir çalışmalar yaptık ve neticede Bingöl'ün bir turizm master planını hazırlama konusunda karar verdik. Bu konuda ne yapabiliriz dediğimiz zaman Fırat Kalkınma Ajansımıza teknik destek anlamında başvurduk. Sağ olsun onlar da destek verdiler. Neticede bizim liderliğimizde üniversitemizden bilim heyeti tarafından Turizm Master Planı çalışmalarına devam ettik. Bu süreçte çalıştaylar yaptık, ilgili kurumlarımızdan destek olduk, Ticaret ve Sanayi Odamızdan destek aldık, belediyemizden destek aldık, özel idaremizden, üniversitemizden destek alarak bir yıllık süre içerisinde Turizm Master Planı'nı hazırlamış bulunuyoruz. Bu konuda desteklerini esirgemeyen, tekrar ifade ediyorum, belediyemize, üniversitemize, Ticaret Sanayi Odamıza, Fırat Kalkınma Ajansımıza, İl Kültür Turizm İl Müdürümüz başta olmak üzere tüm çalıştayımıza katılan, destek veren kamu kurum ve kuruluşlarına ben çok çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle tarihe bir not düştük. Bingöl Valiliği olarak, Bingöl olarak Turizm Master Planı'na sahip olan ilk ve tek il konumundayız şu anda. Bu Turizm Master Planımız 2024-2044 yılları arasındaki süreci kapsıyor. Bu faaliyet kapsamında, bizim Turizm Master Planı kapsamında 4 tane ana başlık belirledik. Bunlardan bir tanesi Bingöl turizm çeşitliliklerinin yaygınlaştırılması. İkinci ana başlığımız mevcut ve potansiyel turizm noktalarının alt ve üst yapı ihtiyaçlarının giderilmesi. Üçüncü bir başlığımız tanıtım ve destinasyon çalışmalarının geliştirilmesi ve dördüncü ana başlığımız da sürdürülebilir turizm. Bu amaçlar çerçevesinde de 5 başlıkta bir eylem planı hazırladık. Turizmimizi çeşitlendirdik. Bunlar bizim kış turizmi, termal turizm, ekoturizm, gastronomi turizmi ve kültür turizmi adı altında da 5 tane turizm başlığı belirledik. Kış turizmi adı altında 8 tane eylemimiz var ve 23 tane faaliyetimiz var bu başlık altında. Termal turizm başlığı altında 4 tane eylemimiz, bunun altında 6 tane faaliyetimiz var. Ekoturizm adı altında 6 eylemimiz, bunun alt başlığında 18 tane faaliyetimiz var. Gastronomi turizminde 3 tane eylemimiz, 9 tane faaliyetimiz var. Kültür turizminde de 13 tane eylemimiz, 35 tane faaliyetimiz var. Dolayısıyla bunları kümülatif olarak baktığımız zaman kış, termal, eko, gastronomi ve kültür turizm başlıklarında toplam 34 tane eylemimiz ve 91 adet de faaliyetle bu işleri yürüteceğiz. Bunları belirlerken de biz kısa, orta ve uzun vade olarak belirledik. Kısa vade 1 yılla 5 yıl arasında yapılacak olanları kısa vadede, 5 ile 6 ile 10 yıl arasında gerçekleştirecek olduğumuz faaliyetleri ve eylemlere orta vadede, 10 yıl ve üzerindekileri de uzun vadede gerçekleştireceğiz. Yine bunlar yaptığım eylemleri yüksek, orta ve düşük olarak öncelik seviyesine göre sıralandırdık. Düşük seviyede olanlar Bingöl için az önem kasteden eylemlerimizi, faaliyetlerimizi, orta derece seviye olanlar da önem sırasına göre daha orta, isminden anlaşılacağı daha orta seviyede ilimizi ilgilendiren eylem ve faaliyetler, yüksek derecede olan öncelikli faaliyetlerimiz ise Bingöl için hayati öneme sahip olan öncelik faaliyet ve eylemleri teşkil ediyor. İnşallah bundan sonra elimizde bir rehberimiz var, bir yol haritamız var. Bununla ilgili kurumlarımızın gerçekleştireceği her faaliyetin altında, her eylemin altında da bu işten sorumlu kurumlarımız sıralanmış durumda. Belediyemiz, ticaret odamız, özel idaremiz, valiliklerimiz, üniversitemiz, herkesin rolleri her eylemde belirlenmiş durumda. Arkadaşlarımız bu master planı yürürlüğe girdikten sonra kurumlarımız bu eylemler altında kendisine düşen görevleri, vazifeleri yerine getirecekler. Biz de 3 ayda bir bunlarla ilgili neler yapıldı, neredeyiz, ne yapıyoruz, her eylemle ilgili, her faaliyetle ilgili, her stratejiyle ilgili bunları zaman zaman değerlendireceğiz değerli basın mensupları. Bu güzel haberi ben sizlerle paylaşmak için buraya geldim. Tekrar başta da söylediğim gibi kurumlarımıza, rol alan özellikle bilim heyetimize, bu master plan çalışması yürüten üniversitemize, üniversitemizin akademisyen çalışmasına ki üniversitemiz zaten kurulduğu günden beri Bingöl'ümüze değer katan bir kurumumuz bizim. İşte en son bu faaliyette de beraber Turizm Master Planı hazırlayan bir kurum haline geldik ki aynı anda bunu da konumuzdan bağımsız olarak söylüyorum. Şu anda deprem master planı çalışmalarını da yürütüyoruz. Belediyemiz, üniversitemiz yine bizim koordinemizde deprem master planında çalışıyoruz. Bunda da yine deprem master planına sahip olan ender illerden bir tanesi olma yolunda da biz ilerliyoruz. Yine tabi bunlardan bağımsız değerli basın mensupları, Bingöl'ün turizmde hakikaten keşfedilmemiş bir potansiyeli var. Biz bunu ortaya çıkarmak açısından geçen yıl ve bu yılda da İstanbul'daki özellikle tur operatörleri tarafından onları misafir ettik. Bingöl'de gerek 2023 yılında gerekse 2024 yılında 11-12 tane yürüyüş rotaları, bisiklet rotalarını belirledik. Bunlarla beraber arkadaşlarımızla bu rotaları belirledik. Şöyle onlar konusunda da size bilgi sahibi yaptığım zaman şunları ifade edebilirim. Mesela Perisuyu Vadisi, Yedisu, Dinarbey, Kaynarpınar, Kurtuluş, Kilisek, Geli Kanyonu, Oğuldere, Zağ Mağaraları, Yüzen Adalar, Yukarı Çan, Kuzu Gölü, Gölbaşı Rotası, Çır Şelalesi, Cafran Göl Mezrası, Laderesi, Ilıcalar, Pargasor Şelalesi, Sülbüs Dağı ve Yayladere gibi mekanlarda da yürüyüş rotaları ve bisiklet rotaları belirledik. İstanbul başta olmak üzere İzmir ve Ankara'dan gelen tur operatörleri bunları satmaya, pazarlamaya, ilana çıkmaya başladı. Zaman zaman da İstanbul başta olmak üzere değişik Türkiye'nin değişik yerlerinden özellikle bu yürüyüş değil trek rotalarıyla yürümekte gelen yabancıları ağırlamaya başladık. Konaklamalı şekilde geliyor. İnşallah önümüzdeki süreçte de bunları yaygınlaştırdıkça da Bingöl'ü layık olduğu yere hep beraber taşımayı ben ümit ediyorum. Tekrar Turizm Master Planımız 2024-2044 Turizm Master Planımız ilimize, Bingöl'ümüze, kurumlarımıza ve özellikle de tek master planına sahip olmamız nedeniyle Türkiye'mize de ülkemize hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Bu konudaki destekleri için ben kurumlarımıza, başta Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz Beyefendi olmak üzere milletvekillerimiz Feyzi Berdibek ve Zeki Korkata Beylerle özellikle Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy Bey'e de ve bakanlık çalışanlarına da çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Kültür turizmi olarak 5 farklı ana başlıkta eylem planlarını hazırlamaya çalıştık. 30 Nisan tarihinde çalıştay yaptıktan sonra Sayın Valim teknik gezi düzenledik 1 Mayıs'ta. Bingöl ilindeki var olan tarihi ve kültürel değerleri bizzat yerinde görerek ve inceleyerek daha nasıl farklı bir şekilde ele alacağımızı orada görüp ve incelemeye çalıştık.